Andolsun ki sizi yarattık. Sonra sizi biçimlendirdik. Sonra da meleklere Adem'e secde edin dedik. Onlar da secde ettiler. Ama iblis etmedi. Secde edenlerden olmadı o. Allah buyurdu: Sana emrettiğimde secde etmeni engelleyen neydi? İblis dedi: Ben onlardan hayırlıyım. Beni nurdan yarattın. Onu çamurdan yarattın. Yüce Allah buyurdu: O halde in oradan. Senin haddine mi orada büyüklük taslamak? Hadi çık. Sen alçaklardansın. İblis dedi: İnsanların diriltileceği güne kadar bana süre ver. Allah buyurdu: Süre verilenlerdensin. Dedi: Beni azdırmana yemin ederim ki onları saptırmak için senin dosdoğru yolun üzerine kurulacağım. Sonra onlara önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından musallat olacağım. Birçoklarını şükreder bulamayacaksın. Allah buyurdu: Çık oradan, yenik, düşmüş ve kovulmuş olarak. Onlardan sana uyan olursa, yemin olsun ki cehennemi tamamen sizden dolduracağım.